Üniversitesi Halkla İlişkiler öğrencileriyiz de. Rehabilitasyon merkezi hakkında bilginiz var mı?
Öğrencileriyiz de. D E.
Engellilerin eğitim gördüğü yer.
Ee, peki Antalya'daki rehabilitasyon merkezi hakkında bilginiz var mı?
Hayır.
Ee, gün peki ayda sekiz saat ücretsiz ders verildiğini biliyor musunuz?
Hayır.
Peki artık biliyorsunuz.
Bir şey sorabilir miyim? Tabii ki. Ee, hidroterapi hakkında bilginiz var mı? Engellerin suyla tedavi olduğu eğitim değil miydi o? Aynen öyle.
Sorabilir miyim? Ee, bu engellilerin hipoterapi hakkında görmüş olduğu eğitimden bilginiz var mı?
Engellilerin atla gördüğü eğitim.
Evet doğru. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, Antalya Rehabilitasyon Merkezi hakkında bilginiz var mı?
Evet var.
Ee, peki Antalya Rehabilitasyon Merkezi'nin e, ayda sekiz saat ücretsiz eğitim verdiğini biliyor musunuz? Hayır. Peki, teşekkür
Ee, size bir soru sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
Ee, bu engellilerin e, hipoterapi hakkında bilginiz var mı?
Evet, bu engellilerin suyla eğitim gördüğü olan değil mi?
Evet, aynen o tedavi. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ee, kısa bir soru sorabilir miyim? Buyurun. Ee, biz Antalya Rehabilitasyon Merkezi hakkında soracaktım. Bu e, hipoterapi hakkında bilginiz var mı?
Evet var.
Ee, ne biliyorsunuz?
E, engellilerin atla e, yaptığı bir eğitim diye biliyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Tekrardan afiyet olsun.
Ee, Antalya Rehabilitasyon Merkezi'nin ayda sekiz saat ücretsiz eğitim verdiğini biliyor muydunuz? Peki hidroterapi hakkında bilginiz var mıydı? Ee, hidroterapi de engelli arkadaşlarımızın suyla gördüğü eğitimdir.
Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bir iki sorum olacaktı.
Tabii.
Rehabilitasyon hakkında bilginiz var mı?
Evet.
Ee, peki Antalya'daki rehabilitasyon merkezinin ayda sekiz saat ücretsiz ders verdiğini biliyor muydunuz?
Sayenizde öğrendim.
Teşekkür ederim. Peki hidyoterapi biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum.
Ee, o da engellilerin e, suyla görmüş olduğu tedavi. Arkadaşa bir soru sorabilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Peki siz hipoterapi hakkında bilginiz var mı?
Hayır, bilmiyorum.
O da e, engellilerin rehabilitasyon merkezinin yaptığı bir çalışma. Atlarla yapılan eğitim o da. Sorun bu kadar. Çok teşekkür ederim.